Hocam Cumhurbaşkanı diyor ki kabul ama biz diyor enflasyondan etkilenmesini önleyecek, e, engelleyecek önlemler aldık.
Bakın. Tamam. Hiç bakın şöyle, tamamen şu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği şu. Bence isimler üzerinden gitmek istemiyorum ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun da ben bugün açıklamalarını dinlediğimde yeterli bulmadım. Uzun cümleler. Çok. Esasen demesi lazım ki kardeşim senin beş bin beş yüz liraya alabildiğini kıt kanaat veya alamadığını şu bankalar hortumluyor. Ya ben size bir şey söyleyeyim. Ya biraz aklımız varsa burada siyasi çekişme ve tarafgirlik yapmıyorsak. En son iki temel karar alındı değil mi? Birisi ne? Merkez Bankası'nın piyasa faizi dışındaki politika faizini talimatla yüzde on üç aldık. Doğru mu? Tamam. İkinci karar ne? Sessiz sedasız. Dedi ki Merkez Bankası, kardeşim kredi faizlerini düşüreceksin, düşürmediğin yüzde yirmi üçün üstüne yüzde yirmi, yüzde yirmi dokuzun üzerine verdiğin kredi faizlerine yüzde seksen menkul kıymet karşılığı hazırlayacaksın. Bankanda hazır bulunduracaksın. Sebep ne? İki. Çok basit. Bir, ucuza kredi ver, tüketsin enflasyonun altında. Devam etsin, esnafın yüzü gülsün. Seçim çünkü durgunluk yaramaz. İkincisi, arkadaşlar kurban olayım şunu niye düşünmüyorsunuz?
Bunu da, bunu da mı, bunu da mı eleştiriyorsun?
Bakın yüzde, evet elbette eleştiriyorum çünkü geleceğin ipotek altına gidiyor. Yani senin çocukların, biraz sonra Sayın Alaaddin Aktaş'tan örnek vereceğim.
Üretim ekonomisine geçmeseydik geleceğini ipotek altına verecektin aslında.
Senin torunların borç yükü altına giriyor ve sözümü bitireceğim.
Bir bitirsin hoca da lütfen.
Müsaade edin. Yüzde on üçle bankaların yüzü daha güzel güldü, cici güldü. Çünkü yüzde on üç, yüzde bir daha eksiyle Merkez Bankası'ndan para alabilecek. Cumhurbaşkanı da diyor ki bak sana daha da ucuza veriyorum parayı. Biraz ucuza kredi sat. Sat ki tüketsin. Tüketsin. Dönsün piyasa. Durmasın. Çünkü seçim. Zaten Sayın Naci Ağbal'ın o iki bin iki yılını andıran sıkı para politikasının efendim işte artık birazcık kendimize çeki düzen vermemiz gerekir teklifini mantıklı bulup da siyasetçi olması sebebiyle seçim önünde olduğu için kabul etmeyen Sayın Cumhurbaşkanı bunu bilinçli yaptı. Ve ben size şöyle söyleyeyim. yüzde on üç ne demek biliyor musun? Bana bunun cevabı verilecek. yüzde on üçten siz Merkez Bankası'ndan bir bank olarak, A Bankası olarak parayı alacaksınız. Sayın Vekilim de dinlesin. Ondan sonra onu Sayın Cumhurbaşkanı'nın isteğine göre yüzde otuzlarda kırklarda değil de yüzde yirmilerde yirmi beşlerde vereceksin. Bu arada şu tuttuğunu zannettiğin ve tutamadığın iç veya dış şartlar ve veya diyelim sebebiyle on sekiz virgül on beşe gelen Dolardan kaynaklanan sırf yerli parayı koruyacağım iddiasıyla ortaya çıkıp o yüzde on üçle şimdi yüzde on yedi, yüzde on altıya indi. Dolayısıyla yüzde on altıya inen banka, siz gidip kur korumalıya yatırdığınızda bankadan yıllık yüzde on yedi, altı aylıksa ona göre düşen oranda faiz alıyorsunuz. Ucu açık faiz dediğim o. O artan dolar kurunda aradan kaynaklanan, kur korumalıdan kaynaklanan, kur farkından kaynaklanan o ateş kime düşecek? Kardeşime düşecek, kardeşime, size, bana, hepimize, bizi izleyenlere. Niye? Bugünü kurtarmak için. Niye? Önün seçim, ona hazırlanıp güllük gülistanlık gösterebilmek için. Son cümle şu.
Son cümleyi alayım hocam.
Sayın Alaaddin Aktaş yazmış. İç borçta bence bunlara cevap vermek lazım. Gitgide öyle bir yük oluşuyor ki Merkez Bankası faizinden geçen yıl başlatılan indirim operasyonu yalnızca vatandaşı mı vurdu sanıyorsunuz? Bu operasyondan en çok yaralan hazine oldu. Hazinenin iç borç ana yükü son bir yılda beş yüz yirmi dört milyar Türk lirası artarken faiz yükü tam olarak bir virgül yedi trilyon lira artıyor. Hazine Ağustos başında duruma göre bundan sonra yüz lira ana paraya karşılık yüz kırk üç lira faiz ödeyecek. Yani ben NASA harama ona buna girmeyeceğim. Ya arkadaşlar artık bizim anlamamız gereken bir husus var ki Türkiye Cumhuriyeti'nde şu anda insanların, bakın Sayın Bakan da itiraf ediyor, alım güçleri yok. Sabit gelirlerde asıl sorun var. Esnaf da orada burada onlar durumlarını idare ediyorlar çünkü kayıt dışılık var. Takip yok, denetim yok. İnsanlar bir şekilde, ama kimler döndüremiyor ben size söyleyeyim. Bence yarın bir gün okullar açılacak. Üniversitelere kayıtlar başladı. Okul kayıtları başladı. Yarın bir gün defter, kalem, silgi defter başlayacak. Kitap başlayacak. Başka ihtiyaçlar ortaya çıkacak. Ben de şimdi şunu soruyorum.
Kitapların hepsi beda bedava oldu Ersan Bey, biliyorsunuz.
Ben de şimdi şunu soruyorum.
Ek kitaplar dahil.
Arkadaşlar devlet bu parayı mucizeyle, sihirle, sihirli değnekle haşa yaratacak mı? Ne yapacak? Dolayısıyla benim söylediğim şu. Ben şuradan bir örnek veriyorum ya. Orta kalite normalde, bakın şöyle söyleyeyim size, bir cümle buna örnek vereyim. Hani yedi kilo peynir.
Tamamlayın lütfen.
Bak yedi kilo peynir öyle şey değil. Anlı şanlı hani Nişantaşı'nın e, çok meşhur veya bebeğin şarküterisine girmiyorsun. yedi kilo peynir, beş virgül dört kilogram sele zeytin. Türkiye Cumhuriyeti topraklarında arkadaşlar fişleri burada bin yedi yüz kırk liraya ve normal bir yer burası.
Hocam yedi kilo peynir niye aldınız?
Aynen bak bu.
yedi kilo niye aldınız diye.
Herhalde daha pahalanacak diye almışlardır.
Ha.
Yani ya ailenin ihtiyacı vardır ya da on gün sonra on beş gün sonra artar endişesi. Çünkü
Oradan çağrı yap da o zaman
Hocam bir,
piyasada güven yok ya.
niye enflasyonu
hayır hayır hocam. Zaten insanlar ekmek peynir
Ben ben hocam siz aldınız zannettim.
Şimdi
yiyor.
ihtiyaçları kadar al.
bence,
Ben
Başka bir şey yemiyor ki.
bence
siz aldınız sandım.
Kebap mı yiyor yani?
Onur kardeşimin sorması gereken o değil. Sorması gereken şu. Böyle bir rakam olur mu?
Belki anneye babaya da ben öyle yapıyorum.
Ya on kilo da alabilir. yirmi kilo da alabilir. Hediye de alabilirsin.
Anneme de alıyorum.
Ama ben ben
Ersan Hocam.
Kardeşime de alıyorum.
ben ben benim benim söylediğim şu.
Ersan Hoca'nın milletin problemleriyle ilgili birkaç noktada peynir
Arkadaşlar iki cümleyi iki cümleyi net
Hoca
fiyatı. Bak abi
söylüyorum.
Ya üç öğün
Bakın iki
Erdoğan Bey.
Serkan Toper bir
Ama
cümleyi
bitirsin.
baştan
iki cümleyi iki
Kakofoni oluyor,
sona her şey yanlış olur mu?
cümleyi iki
anlaşılmıyor.
Hepsi yanlış olur mu anlatılanların?
cümleyi net söylüyorum. İki cümleyi. Birincisi vatan millet tamam güzel. İç mihrak dış mihrak tamam. Hiç sorun yok. Milletin memleketin yanında olmak. Ama artık benim beş bin beş yüz lira alan, asgari ücretle geçinmeye çalışan, orta direk kabiliyetini kaybetmiş insanlarımın şunu düşünmesi lazım. Kardeşim benden alıp kime veriyorsun? Bu paralar nereye gidiyor? Bu bankaların karını kim açıklayacak? Bir Allah kulu çıksın da bu bankaların elde ettiği karların bana bir mantıklı açıklamasını yapsın. Türkiye Cumhuriyeti'nde sanayiciler kazanıyor da biz görmüyoruz. O zaman çıksın birisi bize izah etsin, bu sanayiciler para kaçırıyor desin. Sanayiciye de baktığın zaman şikayetçi, vatandaşa da baktığın zaman şikayetçi. Bir ülkede sadece bankacılar yüksek karlar açıklanıyorsa bu işte bir acayiplik var.
Hocam tekrar geleceğim.
Bu
Erdoğan Bey iki
Bir
kadar.
cümle.
Onur Erim çok bekledi ama bir
Ben Onur Bey'den izin aldım. İki dakika çünkü <laughs> temelde o kadar çok
Estağfurullah. Sizin izninizle izin verdim.
Yani ben Serkan kardeşimden şu paranın hesabını vermesini istiyorum.
Ersan Hoca'nın
Bak ucu açık faiz bu.
Ersan Hoca'nın o kadar temel hataları var ki.
Neyse temel hata bunun?
Yani peynir fiyatları, bankalar, biz de söyledik bunları, evet.
Ne yapayım? Ne yapmam lazım?
Bir, Japonya, Rusya ve Çin. Bunlar nasıl devletler Ersan Hocam? Zayıf devletler değil mi? bir dolar yedi Çin yuanı. bir dolar altmış ruble.
Ama onların cari açığı yok.
bir dolar, bir dakika hocam. Dinliyorum işte.
Onlar üretiyor.
Onu anlatıyorum işte. Senin seni seni tersli, senin bütün söylemlerini çürütecek, çürütecek, çürütecek konuyu anlatıyorum.
Heh, sen yapamıyorsun. Sen üretip tüketimin üstüne çıkacağın iddiasıyla cari açığı daha da arttırmıyorsun. Çünkü enerjide dışa bağımlısın.
Hocam bir dakika. Hocam bir dakika. İşte senin, bak onu anlatıyorum.
Enerji yükün nereden geliyor? O sekiz liradan on sekiz liraya geçirdiğin dövizden kaynaklanıyor.
Senin o, hocam bir dakika dinlersen senin mantık hatanı, mantık hatanı ortaya koyacağım.
Paran yok. Niye mantık hatam var?
Senin orada bahsettiğin iktisatçıları biz dinlemeye devam eder isek. Çünkü o iktisatçılar, iktis, o iktisatçılar Amerika'nın küresel nizamının
Niye yalan mı söylüyorlar?
Büyük çapta doğruyu söylemedikleri kesin.
aleyhine, aleyhine tek cümle sarf etmezler.
Bunu ispatlarım size.
Onlar istemezler ki yeni bir Çin, yeni bir
geleceğim şimdi.
Ama biz bizim ülkemizi konuşuyoruz.
Rusya, yeni bir Japonya, yeni...
Bizim ekonomimizi konuşuyoruz.
Hocam bir dakika ben dinledim. Yeni bir üretim merkezi oluşmasın isterler.
Nasıl bu kur korumalıyla nasıl, bu faiz yüküyle nasıl oluşacaksın?
İsterler ki, isterler ki bir doları sen istiyorsun ki şuraya, hocam anlatıyorum ben dinledim, vatandaş da dinledi.
Ya Serkancığım bu faiz yüküyle, bu kurla nasıl olacaksın? Ya bak, TOGG'u sahaya süreriz.
Vatandaş da dinledi. Vatandaş dinledi hocam. Erdoğan Bey.
Doğalgaz buluruz.
Geliyorum.
Başka şeyler buluruz. Ya bizim arkadaşlar Venezuela gibi mazotumuz, benzinimiz, akaryakıtımız mı var da satamıyoruz?
Tamam sen kurban olayım. Hocam yirmi dakika anlattın, yirmi dakika anlattın.
Bizim bizim en iyi tarafımız, bak bizim en iyi tarafımız ve imalatımız, bunu kabul ediyorum.
Anlatamadın mı yirmi dakikana da cevap veriyorsun? Etmiyorsun.
Ama ediyorum ama sen dışa bağımlısın.
Hiçbir şey etmiyorsun. Etmiyorsun.
Sen bu döviz kurunu ona on ikiye çekemedikten sonra karşılaştığın Serkan kimden alıp karşılayacaksın?
Sen dışa, dışa, sen, senin, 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 senin bu fikirlerinle, O bahsettiğin iktisatçıların fikirleriyle biz ömür boyu bağımlı olacağız.
Uzaydan mı para getireceksin? Matbaaya bastığın para, bak kardeşim senin paran yok, paran.
Bağımlı olacağız. Ömür boyu bağımlı olacağız. Ömür boyu bağımlı olmamak için bir geçiş süreci sancısıdır.
Bizi bak değil, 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 değil.
Ortaya konulan ekonomik model ve sen ihracat yapacaksın.
Bahsettiğin, bak bahsettiğin, bak sen, bak, bak beğenmediğin veya eleştirdiğin Özgür Demirtaş şunu söylüyor.
İstiyordunuz ki faizi otuz liraya, yüzde otuz lira çıkaralım. Yüzde otuz lira. Ben konuşurken hiç kakofoni olmuyor Erdoğan Bey.
Kurumları bağımsız kıl. Merkez Bankası'nı bağımsız kıl. A, ad, bak bir şey söyleyeceğim.
Araya girince.
Adet değil kalite.
Ersan Hoca'yı uyarır mısınız?
O, bunları söylüyor. Bu insanlar, bu insanlar boş beleş konuşmuyor Serkan.
Kakofoni olmasın.
Atar tutar yapmıyorlar.
Er, Er, Ersan Hocam haklı haklı bir eleştirisi var bana.
Bak hayır hayır. Hayır anlıyorum ama bana dönük yaptığı için ben de diyorum ki bu insanlar biraz önce bu, biraz önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın da çok sert eleştirdiği bu ekonomistler veya bu uzmanlar boş beleş dayanaksız konuşmuyorlar ya.
Ama daha ben bir şey konuşmadım ki. Ben daha konuşmadım ki. Konuşacağım daha dur.
Bir, bir